Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir bahanemiz var. Dinleyiverin gari. Gari. Gari, gari, şey, gari. Gari, gari. Valla Hakim Bey, biz namusumuzla para kazananı dedik. Ama bu ülkede namusunla para kazanmak çok zormuş. Onu gördük. Ne yaptınız siz? Ne yaptı Tayyar abi? çakallık yaptınız. Allah'tan Tayyar abi gibi abilerimiz vardı da bir şeyler öğrendik. Hayata dair. Freda! Çok tutuk. Çok tutuk. Hadi dedeler bekliyor neler? bu. İşte sizi bu kötü yola sevk eden şey sistemin ta Madem çakallık yapmayacağımıza söz verdik. Alkolü bırakma merkezine buyurun. O zaman halkımız için mücadele edeceğiz. Behzat A, B, C, Ç. Ulan bir yere bir şey koyamayacak mıyım ben? Bir yere koydum Ay. bir şey yalayıp bitmek zorunda mısın lan? İçme! <laughs> Yazıyorum ben! Başlıyorum. Size yeni animation ekibimizi sunuyorum. Hikmet. Gökte. Muhasebeci. Necmi. Gökte. Hikmet. Gökhan. Gökhan!